Merhaba sevgili arkadaşlar. Spor eve sığar sloganıyla bugün daha kısa sürede daha fazla kalori yakmaya çalışacağız. Sizinle ortalama 5 dakikada yapacağımız bir egzersizde 400 kalori yakmaya çalışacağız. Hazırsanız başlayalım o zaman. Ufak ufak stepslerle başlıyoruz. Gardınızı alın. Evet, omuzları dıştan içe doğru dairesel hareketlerle çalıştırmaya başlayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, steps yapmaya devam et. Şimdi 1, 2, 3, 4. Steps yap. Hazır. Başlıyoruz. 3, 2, 1. Başla. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Steps yap şimdi. İskibe hazır mısın? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Evet. Bacakları çalıştır. Direkt yumrukları uzat. Karşıya doğru uzansın. Evet, steps yapmaya devam et. Evet, şimdi 1, 2, 3, 4. Bir direk, iki direk, yana iskip, sağ direk atıyoruz. 3, 2, 1, başla. 1, steps, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son. Evet. Şimdi arkadaşlar hızımızı kesmeden, steps'i bırakmadan biraz da dizi çalıştıracağız. 1, 2, 3, 4. Evet. Hazırsak başlayalım. 1, 2, 3, 4. Yan açıdan gösteriyorum. Steps yap. 3, 2, 1, başla. 1, 2, 3, 4, son. Gardını değiştir, switch yap. Evet, aynı hareketi sağ ayakla yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son. Steps yap. Şimdi adımlamaya geçiyoruz. Hazırsak. Evet. Önce gardımızı aldık. Adım atıyoruz. Bir direk, iki direk. Devam edin. Kaç şimdi. Kaç. Devam et. Kesme. Evet. Adım değiştiriyoruz. Şimdi öne doğru adımlama yapıyoruz. 3 direk yumruk ve eğilip dokunuyoruz. Hazırsak başlayalım. 3, 2, 1, başla. 1, 2, 3, 4. Steps yap. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son. Evet, steps yapmaya devam et. Derin nefes al ver. Evet, aç kolları yana. Avuçlarını aç kapa. Yukarı kaldır. Harikasın. Aşağı, karşıya, yukarı, geri. Aşağı, karşıya, yukarı, geri. Evet, steps yapmaya devam et. Evet, şimdi hazırsak yandan göstermek istiyorum. Evet, switch yapacağız. Bir direk, iki uppercut, switch yapıyoruz hemen. Hazır mıyız? 3, 2, 1, başla. Evet, şimdi araya bir şınav, bir mekik koyuyoruz, bir de squat ve antrenmanımızı sonlandırıyoruz. Evet, yandan gösteriyorum hemen. Evet, bu sefer dar açıda yapmaya çalışacağız şınavı. 10 tekrar yapıyoruz. Hazırsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son. Evet, hemen mekik pozisyonunu aldık. Evet, bacakları uzatıyoruz. Ayak topuklarına uzanmaya çalışacağız. Yana açın kolları. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, hemen kalktık. Bir de squat'ımızı yapıyoruz ve bitiriyoruz. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, yavaş yavaş bir soluyoruz. Derin nefes alın verin.
Evet, boyunuzu hareket ettirin sağa sola, ileri geri, dairesel, soldan sağa, geri de yapın aynı hareketi. Evet, kasları uzatın. Evet, çek dizi. 1, 2, 3. Aynı hareketi diğer yöne. 1, 2, 3. Evet, geride tut. Çek, bekle. Evet, diğer ayağa geç. İçe doğru al. Bekle. Diğer adım. Ve bırak. Evet sevgili arkadaşlar, kısa sürede bir workout antrenmanı yapmaya çalıştık. Bunu evde mutlaka uygulamaya çalışın. Yapabildiğiniz kadarıyla dinlenebilir, arada su için ve antrenmanınızı sonlandırdığınızda iyi bir ter atmış olacaksınız ve ciddi bir kalori yakmış olacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Evde kalın, sağlıklı kalın.